Yapıyor. Pazartesi günü de yaptı, geçen aylarda da yaptı. İşte sizin grup başkan vekiliniz yok mu, o cevap versin diye. Bu bizim partimizin kendi iç meselesidir. Siz de grup başkan vekili değilsiniz ama bütün sorulara kendiniz cevap veriyorsunuz. Biz bunu kendi içimizde hallederiz. Ayrıca kendisi Büyükşehir Meclis Üyesidir. Vermiş olduğunuz önergeler Bakırköy Belediyesi ile ilgili olmayan sorulardır. Onlarla ilgili tabii meclis başkanımız görüş bildirecektir. Onun en doğal ve tabii hakkıdır. Bu konuda biraz daha duyarlı olursanız ben sevinirim. İkinci olarak İstanbul Caddesi ve İncirli Caddesi ve işçilerle ilgili soru önergesi verdiniz. Bunların hepsine pazartesi günkü mecliste belediye başkanımız gerekli cevapları verdi. Ama kısaca ben de değinmek istiyorum. 25 yıldır Bakırköy'ün büyükşehir belediyelerinin yetki alanında kalan caddelerine tek bir çivi dahi çakmayanların şu an yapılan hizmetlerin geç veya zamanda yapılmamış olması nedeniyle soru sorması, eleştirme hakkı yoktur. İnsana sorarlar, siz 25 yıldır ne yapıyordunuz? Şu an İstanbul Caddesi de, İncirli Caddesi de, İSKİ çalışmaları da yeraltı ve yerüstü yapılaşmalarından bahsetti. Bunların en sağlıklı, en güzel şekilde, en sağlam şekilde yapılabilmesi için Büyükşehir Belediye'miz gerekli özveriyi ve çalışmayı göstermektedir. En kısa süre içerisinde yapılacaktır. Yine bu sorularla ilgili, ihalelerle ilgili nasıl aldınız, nasıl verdiniz, iptal oldu mu, olmadı mı, ne zaman bitecek? Bununla ilgili yetki Büyükşehir Belediyesi'ndedir. Siz de Büyükşehir Meclis Üyesisiniz. Umarım burada da sorarsınız. Gerekli cevapları oradan da alırsınız. İşçilerle ilgili olarak belediye başkanımız pazartesi günü belirtti. Sendikayla yani yetkisi olmadığı için bu sözleşmenin yapılmadığını defalarca söyledi. Şimdi belediyelerinde sendikalaşmaya izin vermeyen, belediyelerinde haksız ve hukuksuz şekilde işçilerin çıkmasını sağlayan, işten çıkartan, asgari ücretin 2826 TL uygulandığı AKP'li belediyelerin ve AKP'li siyasetçilerin bence bu soruları sorma hakkı yok. Bizim belediyelerimizde 4700 TL maaşı beğenmeyip grev yapıp ve yine işine devam eden işçilerimiz var. Bizim belediyelerimizde asgari ücretimiz 3100 TL. Belediyemizle ilgili eksiklik olabilir, yanlış olabilir. Biz bunları da kendimiz çözebiliriz. Bu yemeklerle ilgili 5 TL olduğunu söylediniz. Onunla ilgili de maaşlarına zam yapıldığı için, yemek ücreti maaşlarına yansıtıldığı için bir belli bir miktar aşağı çekilme yapılmış. Onun dışında bu üç konuyla ilgili söyleyeceğim başka bir şey yok başkanım.
Evet. Başkanım, dün yanlış.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun siz de.